Bitlis'in Tatvan ilçesindeki Nemrut Krater Gölü kenarında belgesel çekimi yapan ekip, bozayı ve iki yavrusunun üzerlerine gelmesiyle bölgeden uzaklaştı.
Bese, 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 bese. Ya var burada kal.
Mavi ve yeşilin tonlarını bünyesinde barındıran Avrupalı Seçkin Destinasyonlar Projesi çerçevesinde mükemmeliyet ödülü alan 2250 rakımlı Nemrut Krater Gölü son zamanlarda bölgede yaşayan ve insanların sık sık elle beslediği bozayılarla gündeme geliyor.
Hadi. Hadi.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Bence Barış gelsene.
Abla bir sen, abla.
Bölgede her geçen gün sayıları artan bozayılar yiyecek bulabilmek için piknik yapanların çevresine geliyor. Belgesel çekimi için bölgeye giden 4 kişiden oluşan ekip, anne ve ayı iki yavrusuyla karşılaştı. Bir anda panikleyen ekip, kurdukları piknik sofrasını bırakıp bölgeden uzaklaştı. Ekip o anları cep telefonuyla görüntüledi. Ekibin yönetmeni Atilla Görür, yaşanan panik dolu o anları anlattı.
Kampımızı kurduk, kamp yapmak istedik. Burada bir şeyler pişirip yiyelim dedik. Tam o sırada ayı saldırısına uğradık. Bir büyük iki tane de yavrusu vardı. Maalesef kampımızı şu an terk edeceğiz. Görüyorsunuz. Her şeyimizi dağıttılar. Yanaştırmadılar bize. Ama bize saldırmadılar çok şükür. Biz kaçınca artık vazgeçtiler bizden ve eşyalarımızı yediler. Canları sağ olsun, ne diyelim.